Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzun konusu et kefenleri, et tülleri. Şimdi büyükbaş hayvanlar için, küçükbaş hayvanlar için, ayrıyeten bir de pastırma için et tülleri şu anda elimizde mevcut. Büyükbaş hayvan için olanlar bunlar. 2 metre 60 santime yakın şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu şekilde ete giydiriyorsunuz. Ete giydirdiğiniz zaman bunların altları tane olaraktan sattıklarımız için altları dikili. Herhangi bir problem meydana gelmiyor. Ondan sonra bir de bunların küçük baş için olanları var. Bunlar da küçük baş için olan. Dikkat ederseniz dikiş renkleri farklı. Küçük baş için olanlar da bunlar. Bunun da yaklaşık 1 metre 60 santim civarında boyları mevcut. Ondan sonra bir de özellikle pastırma için kullanılan et tülleri var. Bu et tüllerinin de 90 santim ve 110 santim boyları var. Bu şekilde gönderebiliyoruz. Hazır kesilmiş vaziyette tane olaraktan gönderiyoruz. Ayrıyeten bu et tüllerinin metre olaraktan da istediğiniz metrede size metraj olaraktan gönderebiliyoruz. Yani 100 metre, 500 metre, 1000 metre, 2000 metre, ne kadar isterseniz metreyle ilgili herhangi bir ya da ürünle ilgili herhangi bir problemimiz yok. İstediğiniz metrede, istediğiniz adet ve sayıda şurada gördüğünüz bütün ürünlerin hepsini size gönderebiliyoruz. Eğer ihtiyacınız varsa kurbanhalkasi.com ya da 0506 542 66 72 numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. Ürünlerimizden memnun kalacağınıza kesinlikle inanıyoruz. Şu zamana kadar sattık. Herhangi bir problem meydana gelmedi. Alanlar gayet memnundu. Sizlere de aynı şekilde ürünleri kullanmanızı tavsiye ederiz. Teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.